Merhaba, bugün sizlerle birlikte Gitar Aerobics kitabının ilk hafta ilk gün, ikinci gün <clears throat> ilk hafta ikinci günkü etkinliğini yapacağız. Pratiğine. Buna koyayım. Türkçe unuttum, neyse. Bu pratiğimizde ananı sikeyim gitti ya. <clears throat> Evet, bu pratiğimizde ne yapıyormuşuz bakalım, gelsin. Bu egzersiz A minör pentatonik scale'ini kök alarak ve geçişler, atlamalar yaparak neyden? İplerin, tellerin arasında atlamalar yaparak bir antrenmanmış. Yani burada mesela önce birinci telden çalıyorum, sonra 3'e geçiyorum, sonra tekrar 2'ye dönüyorum, sonra oradan bir daha 4'e düşüyorum. Yani atlaya atlaya burada bir çalıyorum gitarı. Ve ilkinde çalabiliyorum, gerisinde çalamıyorum diye hatırlıyorum. O yüzden şu an sesimi konuşarak mahvettim yani bak. Neyse, duysanız da çok güzel de çalmıyorum. Çok bir şey kaçırmadınız, merak etmeyin. Neyse, işte bu antrenmanı yaparak parmak güçlendirmemizi yapıyoruz. Evet. Biraz dinleyelim bakalım nasıl çalıyorum. Evet, görüldüğü üzere yarrak gibi çalıyorum. Ne tempo var ne isabetlilik. Yani hiçbir sikim yapamıyorum. Ama bu normal. Çünkü ilk kez deniyorum antrenmanı. Yani ebenin ama ilk kez de yapabiliyorsam zaten praktik yapmam. Praktik ne amına koyayım, ne Türkçe ne İngilizce ya. <laughs> Pratik yapmam. Burada pratiği yapamadığım için garip garip hareketler sergiliyorum. Bunları duymasanız da olur. Böyle yukarı kaldırıyorum. Bak şu an mesela havalı gözüken bir hareket ama o kadar iğrenç bir ses çıkıyor ki ben onu yaparken. Geri döndüm antrenmana. Dur bunu bir daha dinleyelim bakalım. <clears throat> Videoyu editledikten sonra bir izleyeyim dedim. Yani bu çok kötü ya. Bunu duymayın bunu ya. Ben burada biraz boş yapayım. Bir şey ne anlatayım size. Bakın bu önemli bir antrenman. Neyse tamam, güzel çaldığım yer geliyor. Hadi burayı dinleyin. <laughs> Evet, gördüğünüz üzere hata yapsam bile sakin kalıyorum ve devam ediyorum. Bu arada video bittiği için buraya arkadaşlarımla olan fotoğrafımı koydum. Videomu yani. Neyse, video bu kadardı. Güle güle. Yani sakin kalıp hatalarınızı düzeltmeye odaklanmanız lazım. Video yine bitti. Ben bunu diyene kadar bu da bitti. Amını sikeyim ya. Tamam neyse, makarayı bırakıyorum ve hızlı konuşuyorum. Sakin olup hatalarımıza odaklanıyoruz. Hatalarımızı düzeltiyoruz. Ben de amına koyayım 3 gündür gitar çalıyorum, akıl veriyorum ha. <laughs>